Birbirinden lezzetli ve pratik tariflerin yer aldığı Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sadece 3 malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok lezzetli ve pratik bir tatlı tarifiyle sizlerle birlikteyim. 4 su bardağı sütü derin bir kabın içerisine alıyoruz. İçerisine toplamda 4 adet yumurta kırıyoruz ama yumurtaları tek tek içerisine alıyorum ve çırpma telim yardımıyla güzelce çırpıyorum. Bakın çırpma telimde hiçbir şekilde yumurta kalıntısı kalmayana kadar tek tek yumurtalarımı güzelce karıştıracağım. Bütün yumurtalarımı güzelce çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı şeker ekliyorum. Bakın bu aşama önemli. Özellikle aktarmak istiyorum ki çırpma telimizde hiçbir şekilde yumurta kalıntısı kalmaması gerekiyor. Küçük boy kare borcama harcımızı alıyorum. Kalıbımdan daha büyük bir fırın tepsisi de olabilir ya da benim yaptığım gibi borcam kullanabilirsiniz. İçerisine 2,5 su bardağı su koyalım ve harcımızı koyduğum borcamı bu kalıbın içerisine alalım. 180 derecelik fırında 1 saat ile 45 dakika arası pişiriyoruz tatlımızı. Bakın görüyorsunuz üzeri kızarmaya başladı bile. Evet, tatlımız fırından çıktı. Muhteşem bir görüntü. Sonuç sizleri bekliyor olacak. Bakın borcamı salladığımda ilk çıktığı anda fırından San Sebastian cheesecake tarzında orta kısmı biraz sıvı oluyor. Bu sizi korkutmasın. Tam istediğimiz sonuç bu şekilde olmalı. Önce oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Ardından buzdolabına kaldırıyorum. En az 8 saat buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor. 8 saat sonrasında tatlımı dilimlere kesiyorum ve sunum aşaması bizler için. Çok güzel, çok lezzetli bir tatlı. Az malzemeyle, sadece 3 malzemeyle hazırladığımız kolay pratik tatlı tariflerimden bir tanesi bugün sizlerle birlikte oldu. İç dokusunu sizlere tekrar göstermek istiyorum. Harika, yumuşacık bir tatlı. Bugüne kadar sizlerle birlikte birçok tatlı tarifi paylaştım. Sütlü tatlı tarifleri paylaştım. Önerilenler kısmına sadece birkaç tanesini bırakıyorum. Bunları da mutlaka takip etmenizi isterim. İşte doku testi tekrar geliyor.
Muhteşem bir görüntü. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Yandaki zil butonu evlerinize, mutfaklarınıza yepyeni pratik tariflerle ilk yayına girdiği an tariflerim sizlerle buluşma imkanı olacaktır. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.